Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Swamp Attack rootsuz hilesini göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar <clears throat> Swamp Attack'ı <clears throat> indiriyoruz. Öyle indirelim. Kesinlikle bu işlem yani kesinlikle root istemiyor arkadaşlar. Rootsuz istediğiniz gibi oyunda hile yapabiliyorsunuz. Dilerseniz arkadaşlar yükledikten sonra tekrar videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar, APK diyorum pardon. Oyunumuz yüklendi. Hemen açalım şöyle. APK dedim. Zaten APK olacak şimdi arkadaşlar. Kısacası biz APK çevireceğiz. Kesinlikle arkadaşlar bu oyun diyorum. Hile rootsuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. %100 çalışır. Çalışmama ihtimali yok arkadaşlar. Şöyle atla diyelim şöyle. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Bunları hızlı hızlı geçelim. Dilerseniz arkadaşlar geçtikten sonra ben devam ettiririm. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bakalım şöyle gördüğünüz gibi hiçbir oyunda önceden hile yapılmamış arkadaşlar. Geçtikten sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra uygulamamıza giriyoruz. Yamalar diyoruz arkadaşlar. Düzenlenmiş APK, satın alma ve lisanslı APK yeniden oluştur. Burada biraz bekledikten sonra devam ettireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, APK yaptık. Hemen şuradan tamam diyelim. Bizdeki olan Swamp Attack'ı kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Tamam. Uygulama sahte, cihazın zararı, tamam. Tamam. Bu ne ya abi? Bizdeki olanı kaldırdık. Evet. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar burada hemen Swamp Attack'ı buluyoruz. Gerçi burada bir sürü oyun var. Bir sürü Swamp Attack burada arkadaşlar. Hemen yükleyelim.
Hemen şöyle ileri ileri kuralım şu oyunu. Arkadaşlar bu hileyi dilediğinizce kullanabilirsiniz. Güvenilirdir. Çok da çok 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 güvenilir bir şey. Yani bazı sitelerden indiriyorsunuz arkadaşlar. Şu var. Hemen yükseltim falan filan. Oyun gibi şeyler geliyor. Onun için yani hiç böyle bir şey. Lucky Patcher uygulamasını indirin, kullanın arkadaşlar. Buraya geldi mi temizle demeyin kesinlikle. İptal deyin. Ve sesini kısalım biraz. Oyunumuz tekrar açılıyor arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar buraya geçtikten sonra devam ettireyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle reklamları kapatalım arkadaşlar. Karşımıza böyle bir şey gelecek. Sonra arkadaşlar dükkana gelelim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi sıfır istediğimizi alabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Teşekkürler. Hemen böyle gördüğünüz gibi buradan istediğimiz silah açabiliyoruz. Hemen şöyle alalım alalım alalım. Bundan da alalım. Eksilmiş. Ne işe yaradığını da bilmiyorum ama. Aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sıkıntı, hiçbir şey yok. Hilede istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Agario diyorum, pardon. Swamp Attack'ın hilesini gösterdim. Root gösterdim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar videoyu izleyen, beğenen ve beğenmeyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.